Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzun bir aradan sonra yine hep birlikteyiz. Ee, kanalıma e, yeni bir yenilik kattım, öyle söyleyeyim. Simental mi Holstein mi tartışmasının içine ben de dahil oldum. Ve bununla alakalı küçük bir sunum hazırlamaya çalıştım naçizane. Ee, izlerseniz ve hep birlikte bir görelim bakalım. İzle, izleyin, ee, hep birlikte bir görelim bakalım sunumum nasıl olmuş, bir değerlendirmenizi bekliyorum. Kanalımı biraz farklı yönlere çeviriyorum. Biraz eğitim amaçlı da şey yapıyorum. Çünkü kendimi eğittikçe e, sizlere de bunu aktarma şey çabasındayım. Birçok arkadaşım var açıkçası bu işleri yapan. E, sürekli bu tartışma içerisindeler. Son zamanlarda da ben biraz buna yoğunlaştım e, bu tartışmaya. Kimisi simentaldir, kimisi Holstein, siment, yok hayır simental iyidir, yok Holstein iyidir, sütüdür, besisidir, buzağısıdır, şusudur, busudur. Bunlarla alakalı derin bir araştırma yaptım. Ve bu araştırmam sadece Türkiye ile sınırlı değil, e, yurt dışında da birkaç e, şeyle, birkaç e, kaynaktan aslında bilgi edindim. Çünkü biliyorsunuz ki bu hayvanlar ithal, e, yurt dışından geliyor. Bu sefer kanalımda bu projeye e, Simental ve Holstein'i dahil ettim. Akabinde bir şey için de düşünüyorum. E, Jersey için de bunu yapmak istiyorum. Danimarka mı, Amerika mı? E, bunlarla alakalı da bir sunum hazırlayacağım. E, belki ileride güzel bir sürpriz olur. Bunlarla alakalı bir e, canlı bir çekim de yapabiliriz hayvanlarla. Çünkü burada bir arkadaşım e, komple sektörünü değiştirip bu işe atıldı ve kendisinde gerçekten kaliteli hayvanlar var. Ve benim de araştırma şeyime güvendiği için bir takım şeylerde de benden destek talep etti. Araştır, bil bakalım nasıl yapacağız, nasıl yol yürüyeceğiz, bunları bir öğren bakalım bu hayvanlarla diye. Çünkü çok büyük kapsamlı bir projeye kendisi dahil oldu. E, devlet destekli sanıyorum veya değil, tam olarak bilmiyorum. Bunların hepsini onlara röportaj vesaire yaptığımız zaman da öğreniriz. Şimdilik görüşmek üzere. Aslında görüşmek üzere demeyeceğim. E, şey yapalım. Sıra, e, sunuma geçelim. Bakalım sunumda hep birlikte neler yapmışız, neler görmüşüz, neler öğreneceğiz, neler e, araştırmışız, tanımlamışız. Bir öğrenelim bakalım. Teşekkür ederim. İzle, izliyor olun, abone olun, <laughs> takip edin. <laughs> E, şunu da eklemek istedim. E, benim e, Instagram'dan ve TikTok'tan bana mesaj atan yabancı izleyicilerim var. Birkaç tane. Bunlar Suudi Arabistan'dan sanırım. Bir de e, Avrupa'dan izliyorlar. Bunlar e, İngilizce bildiğimi daha evvelinde söylemiştim ve neden İngilizce yayın yapmadığımı bana söylediler. Çünkü translation'la alakalı, trans, e, çeviriyle alakalı bir sorun yaşıyorlarmış. E, ben de nasıl bir sorun yaşadıklarını bilmiyorum açıkçası. Çözümünün nasıl olacağını da bilmiyorum. Onlara buradan e, İngilizce seslenmek istiyorum. Eğer ki E, tekrardan aynı problemi yaşıyorlarsa ve çözülemeyecek bir sorunsa eğer bu, ben şey yapmak istiyorum. E, onlar için videonun farklı İngilizce versiyonunu vesaire yapabilme ihtimalim var diye düşünüyorum. Şimdi onlara sesleneceğim buradan. So now I will be I so now I will explaining the between differences uh, Simmental and Holstein cow. Okay. So if you have any problem for the translation, let me know uh, with the comments comments. So I will try to solve it. Okay. Thank you. Enjoy the movie. Thanks. Evet değerli takipçilerim. Şimdi bizim ele alacağımız hayvanlardan birisi Holstein, birisi Simental. Holstein bildiğimiz üzere Hollanda cinsi bir inek e, cinsi, e, sığır cinsi öyle söyleyeyim. Simental ise e, İsviçre, İsviçre hayvanı Simental. Alp. Aslında Simental, biz flex, Simental ve Flexi, Flexi bu şekilde ben söyleyeyim. İki cins olarak sayılıyor ama ikisi de aynı hayvana delalet. Şöyle baktığımız zaman bu hayvanlar e, İsviçre, yani Avrupa, Avrupa'nın genelinde yaygın olarak bunlar beslenmiş. İsviçre'de, bir de şeyde, Fransa'da, ondan sonra Almanya'da bu dolaylarda çok beslenmiş. Yani çok talep görmüş artık o coğrafyanın uygunluğundan mı dolayı tam olarak bilmiyorum ama Orta Çağ'dan beri kullanılmış yani bu ırk. Bu ırk aslında Holstein ırkına göre e, pek ehlileştirilmesi, yani ehlileştirilmiş olduğu vakit pek tarihte pek görülmüyor. Çünkü neden? Çok eskiden beri kullanılan bir hayvan cinsi. O sebepten dolayı pek e, ehlileştirme, hangi hangi cinsi hangi cinsle karma yaptılar da böyle bir cins oluşturdular gibi bir e, izlenim ortaya çıkmıyor. Holstein'de daha farklı tabii ki de. Holstein'de baktığınız zaman, onu birazdan zaten e, Holstein'e özel olarak incelediğimiz zaman e, bakacağız. Şimdi baktığımız zaman Holstein farklı yabani bir ırkın ehlileştirilmesi sonucunda bir ırk oluşturulmuş. Aynı bizim Anadolu melezleri gibi. E, ama Avrupa'nın biraz daha aslında e, şey olmasının sebebi diyeyim. Yani Avrupa biraz daha bu konuda daha iyi bizden, e, öyle söyleyeyim. İyi olmasının sebebi hayvan ırklarını koruyabilmişler. Ve e, dışarıya bağlı tabii ki kalmamışlar. Çünkü kendilerinde süper e, ırk var, et ırkı var, e, süt ırkı var, kombine ırklar var. Bu ırklar onlar için zaten yeterli. Hem ticaret olsun, ne bileyim iç, iç piyasa için anladığım kadarıyla bunlar e, zaten onlar için her zaman yeterli olmuş. Bizler genelde onların e, hayvanlarına talep hep oluşturmuşuz. Kendi zaten Anadolu ırklarımız bu Doğu melezleri vesaire bunlar pek zaten revaçta da değil. Pek bir randıman da alınmıyor. Besi randımanı da alınmıyor. Süt desen zaten yok. Bu hayvanlar pek tercih edilmiyor. Şimdi benim araştırmalarıma göre bu şekilde. Kafadan e, konuşmuyorum tabii ki.
Bu hayvanlar biraz tercih dışı kalıyor bizim hayvanlarımız. Ama Jersey veya Danimarka Jersey, Amerikan Jersey bunlar e, farklı. Bunlar Türkiye'de var, Karadeniz bölgesinde vesaire var ama bu da bizim yerli kendi ırkımız değil. Yani geçmiş zamanlarda, tam olarak tarihi bilmememle beraber geçmiş zamanlarda e, o taraflardan getirilmiş hayvanlar. Hangi mevsime, hangi coğrafyaya e, adapte olabilmiş veya nerede çok rahat bir şekilde kendini gösterebilmiş, <laughs> orada yerleşmiş kalmış. Şu an baktığımız zaman Karadeniz'in yükseklerinde, Trabzon, Rize bu taraflarda genelde bu hayvanlar kullanılıyor bu Jersey. Ama sütü az, yağı çok bir hayvan Jersey. Şu an Jersey'i bu videoda açmak istemiyorum. Jersey'i başka bir video Jersey yaparız. Çünkü Jersey'e de çok büyük talep var aslında ülkede. Şu an benim araştırmalarımın sonucunda baktığımız zaman Jersey çiftlikleri, Jersey sütleri insanlar çok yeni yeni tanımaya başlıyorlar. Öyle söyleyeyim, normal halk olarak insanlar yeni yeni tanımaya başlıyorlar Jersey'i. Jersey de çok güzel bir revaç gösterdi şu an. Yani bayağı bir revaçta Jersey. O sebepten dolayı Jersey ile alakalı şey var. Talep çok var. Yani çiftlik talepleri vesaire talepler çok. Özür dilerim, bir kopukluk yaşandı. Yani bahsettiğim gibi Jersey'de bu bayağı şey aslında Jersey'de talep çok var şu an. Ama şöyle bir şey de var. E, baktığımız zaman e, her hayvan her bölgeye olmuyor. Ülkemiz maşallah e, coğrafi olarak çok farklılık gösteriyor. Dört mevsim, coğrafya vesaire şudur budur. Bayağı gelişmiş konumdayız biz bu anlamda. O sebepten dolayı e, şu an şey var yani. Yani bir Jersey'i sen götürüp doğuda beslersin. Ama acaba Karadeniz'deki kadar randıman alabilir misin? Alamazsın. Misal olarak söylüyorum, Diyarbakır'da, Şanlıurfa'da, Güneydoğu bölgesinde kalkıp e, simentali belki çok rahat besleyebiliyorsun. Misal olarak söylüyorum. Siment, simental oraya uyumlu olabilir ama aynı randımanı, aynı verimi Holstein'dan alabilir misin? Muamma. Bunlar e, sanırım denenmiş. Küçükbaş ırkında da bunlar var. Benim bu araştırmalarım sonucu küçükbaş ırkında da bayağı bir şey var. Aslında dediğim gibi ben bunu arkadaşım için araştırdım bu şeyleri. Ama boşa gitmesin, kayıtta kalsın, <laughs> bir videomuz olsun dedim. Bakalım <laughs> nasip. Şimdi e, şey yapalım. Simental'le başlayalım. Evet, Simental'le başlayalım. Simental ırkı bir İsviçre ırkı Simental. Simental, İsviçre'nin Bern kantonundaki Berner Oberland'da bulunan Simme Nehri vadisinde olan Simental'den almıştır. Bu vadinin adı Simental. Bu vadi yani Simme Nehri'nin oluşturduğu, içinden aktığı vesaire bu vadi Simental. Simental ırkı az önce bahsettiğim gibi Orta Çağ'dan beri e, kullanılmış. Yani çok aslında kadim bir ırk. Simental'e baktığımız zaman E, bu insanlar nasıl kullanmışlar? Belki endüstriyel olarak daha öncelerinde, Orta Çağ e, sonrası veya Orta Çağ'da veya artık bilmiyorum bu yakın çağlarda endüstriyel olarak kullanıldıklarını sanmıyorum. Sadece hane yeterliliği, aileler, küçük işletmeler, çiftlikler, belki küçük kasabalara yeterlilik olarak kullanılmış olabilir. Simental hem et olarak kullanılmış hem de süt ırkı olarak kullanılmış. Şimdi baktığınız zaman e, Flexi, e, Fleckvieh, Fleckvieh, Fleckvieh ve Simental zaten aynı ırktan geliyorlar. Simental dişileri e, yağ oranları çok yüksek şimdi. Holstein'e göre baktığımız zaman Simental mi Holstein mı? Simental. Çünkü Simental'in sütü Holstein'e göre bir tık az ama yağ kalitesi çok güzel, çok yüksek. Belki bir Jersey değil ama yağ kalitesi yani pazarda çok güzel bir alıcı kitlesi buluyor ve pazarda çok kolay satılabiliyor. Dişilerinin canlı ağırlıkları minimum ve maksimum olarak altı yüz ila dokuz yüz kilogram arasında. Bu müthiş bir ağırlık. Yerli ırklarda bu resmen e, besi ağırlığı. Bu kolay bir ağırlık değil. Erkeklerin de bin yüz ile bin dört yüz kilogram arasında bulunuyor. Şimdi baktığımız zaman e, günlük canlı canlı ağırlık artışı bin üç yüz elli gramla bin dört yüz bin altı yüz elli gram arası günlük canlı ağırlık artışı beside performans olarak sergileyebiliyormuş bu hayvan. Bu hayvan şimdi muazzam laktasyonda, sağım yani dönem olarak sağımda e, yüzde dört nokta iki yağ oranı var demiştik. altı bin beş yüz kilogramlık laktasyonda süt verimi varmış bu hayvanın. Baktığımız zaman bir Holstein belki değil ama Holstein'dan sonra ilk akla gelebilecek hayvan bence e, Simental. Benim de favorim Simental çünkü hoşuma gitti Simental. Neden? Hem ete hem süte yarıyor. Eti çok güzel randımanı var baksanıza. Yani canlı yağ, canlı ağırlık bir günde beside bin üç yüz elli kilogramla bin altı yüz, bin dört yüz, bin altı yüz kilogramlara kadar bir nokta altı yüz kilogramlara kadar çıkabiliyoruz. Yani bu bir nokta üç yüz elli kilogram, bir nokta altı yüz kilogram bunlar müthiş oranlar. Bu bence göz ardı edilmemeli. Zaten bunun hakkını Türkiye'de veren besiciler çok var. Yani benim de takip ettiğim birçok kişi var. Şu an isim vermek istemiyorum. Belki yanılabilirim. Tam olarak isimlerini hatırlamıyorum ama sürekli izlediğim insanlar var. E, simental ırkı Türkiye'de de çok besleniyor ama daha çok beside besleniliyor. Ve parakende süt satıcılığında simentale, simental tercihinde bulunuyorlar. Parakende hem kaliteli süt, yani kolay müşteri bulabilen kaliteli sütlerde simental ırkı tercih ediliyor. Simental ırkının bence tercih edilmesinin diğer bir sebebi simental hastalıklara da çok e, dayanıklı bir hayvan. Belki sıcağa o kadar çok dayanmıyor. Öyle söyleyeyim, süt verimi olarak. Sıcakta belki küçük çaplı krizler vesaire yaşayabiliyor. Sonuçta biliyorsunuz hayvanlar şok yaşıyorlar. Aynı insanlar gibi. Hayvan strese girdiği zaman, şoka girdiği zaman süt verimi, et verimi bunlar da düşüyor. Simental'de de aynı problem söz konusu olabil-, oluyor. Yani bu olabilir veya olabilme ihtimali vardır diye demeyeceğim. Oluyor. Simental'de bu sıkıntılar var. Bu bariz ortada, gene gerekli araştırmaları yapılmış vesaire, bunların hepsi ortadadır.
Simental genelde kurban, e, çünkü canlı ağırlık artışı çok yüksek, çok güzel bir canlı ağırlık artışı var simentalin. Kurbanda da çok talep ediliyor Türkiye'de, Kurban Bayramı'nda vesaire bu şeyde. Çünkü yani hem güzel bir hayvan, kırmızımsı, beyaz renklerde genelde oluyor. Zaten geneli bu şekildedir. Bunun dışında şimdi İsviçre'de olan ırk kırmızı ve beyaz. Belki oranın coğrafi ve iklimine göre bu şekilde ama Alp dağlarında olan, Alp dağlarının daha yükseklerinde olan ırklarda da bu daha açık sarılara kadar gidebiliyormuş. Hatta bu Milka inekleri diye bildiğimiz inekler simentalden geliyor. Çünkü neden? Ee, daha açık sarılar ve morumsu renklere, daha kül rengine dönen e, simentaller var. Bunlar iklimle alakalı sanırım, tam olarak bilmiyorum. Bu hayvanlar e, şeyden geliyor. Milka inekleri de buradan geliyor. Alp dağlarından, İsviçre'nin Alp dağları. Şu meşhur Heidi'nin dağları. <laughs> Evet. Şimdi baktığımız zaman Orta Çağ'dan beri e, kullanılan bir ırk müthiş. Yani bu göz ardı edilmemeli. Sonuçta kaliteli bir ırk. E, yani bu bence herkes bunu tercih etmeli. Bütün besiciler. Holstein büyük hayvan. Çok yiyor, çok süt veriyor ama sütün yağ oranını şimdi hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım Holstein'i de inceleyelim. <clears throat> Şimdi sıra geldi Holstein ineğine. Holstein ineği e, belki adından da çağrıştırıldığı gibi Hollanda. Hollanda zaten inekleri çok meşhur bir yer. Ama o da işte esas bu inek nedir? Holstein'dir. Hollanda'ya, Hollanda'ya yani Hollanda ırkı dendiği zaman ineklerde Holstein ineği gelir. Simental vesaire bunlar daha Güney Avrupa tarzı, yanlış bir tabir olmasın. Orta Avrupa ve Güney Avrupa sanırım Hollanda'ya göre kalıyor. İsviçre ile Almanya. Ee, onun oradan e, zaten Simental Holland şey Holstein'i ayırmak çok basit. Çünkü Holstein inekleri siyah ve beyaz olurlar. Bunlar tabii Türkiye'de melezlemeleri de çok var. Türkiye'de açık sarı e, ineğe rast gelirsiniz. Bayağı açık sarı, limon şeklinde, beyaz sarı olarak. Bunlar da genelde Simental ve Holstein melezi olurlar. Yani bunlar da e, et ırkı olarak çok yüksek olduklarını söylüyorlar ama sütte düşük oluyor diye biliyorum. Melez ırklar pek köylerde tercih ediliyor sanırım. Daha küçük işletmeler, küçük aile işletmelerinde. Şimdi Holstein ineğini tanıyalım. Bos e, Taurus Typicus Primigenius.
E, bu kökten, bu yabani ehli, bu yabani cinsten ehlileştirilmiş, geliştirilmiş bir hayvan. Şimdi Holstein ineklerinde canlı ağırlık sekiz yüz ila bir ton erkeklerde olurken dişilerinde ise bu rakam yedi yüz ila beş yüz kilogram arasındaymış. Yani şimdi baktığımız zaman e, Holstein'da laktasyonda çok müthiş bir süt oranı var. sekiz ton. üç yüz beş gün sağlıyormuş. Bir yılda Holstein ineği üç yüz beş gün sağlıyormuş. altmış gün, yani iki ay kuruya çekiliyormuş. Yani doğum. Doğumdan iki ay önce hayvan kuruya çekiliyor, sağılmıyor. O, o şekilde olduğu zaman senelik, yani laktasyon süresince sekiz ton süt veriyormuş. Sütün yağ oranı e, simentalde yüzde dört nokta iki ya da beş nokta altı noktalara kadar çıkabiliyor. Yemin kalitesine göre çıkabiliyorken Holstein'da sadece yüzde üç buçuk. Sütün yağ oranı çok düşük. Yani su oranı çok yüksek. Öyle söyleyebiliriz Holstein'da. Şimdi Holstein'e baktığımız zaman Holstein inek e, belki sütte çok yüksek. Yani endüstriyel te- tesislerde vesaire büyük ölçekli çiftliklerde Holstein'in tercih edilmesinin sebebi sütleri çok yüksek. Misal olarak söylüyorum, bir simental maksimum yirmi kilogramlara kadar, yirmi litrelere kadar süt veriyorken günlük sabah akşam sağımda Holstein inekler bir e, Holstein inek sabah akşam sağımda kırk elli kilogram ve bu Avrupa'da çok büyük örnekleri varmış. Bunlar altmış yetmiş kilogramlara kadar çıkabiliyorlarmış günlük süt. Yani bu çok müthiş ve dehşet bir rakam. Bu korkunç bir rakam aslında. Bir hayvan e, ne kadar saf ve doğal olabilir ki bu kadar süt verirken, düşünsenize. Veya onun vermiş olduğu sütün kalitesini ve insanlara karşı e, ne bileyim bir yani sağlığa yararlılığını artık siz düşünün. Bence zaten tutmaz yani. Holstein hayvanın sütünü aldığınız zaman yani hayvanın kendi geninden bu. Hayvan süt üretiyor, süt makinesi. Bunun için bütün canıyla, kanıyla süt üretiyor. Bu kadar süt üretebilen hayvanın zaten ne buzağısını geliştirebilir ne de kendini geliştirebilir. Bu hayvan öyle standart kalır. Alırsın, yirmi yılda beslesen bu hayvan bu şekilde gider. Doğurur, süt verir, doğurur, süt verir. Ve hiçbir böyle bir albenisi olmaz. Holstein'lar dayanıklı bir ırk ama. Holstein'lar şimdi baktığınız zaman belki bir simental kadar Marmara, İç Anadolu, e, ben şey demeyeceğim. E, Karadeniz vesaire demeyeceğim. Yani buralara göre aslında dayanıklı bir hayvan Holstein. Holstein'e baktığınız zaman soğukta iyi dayanıyor. Soğuğa dayanıklı bir hayvan. Eksi yirmi derecelere kadar Holstein dayanabiliyormuş. Ama e, Holstein çok yiyor. Bu kadar süt vermesine karşın Holstein çok yiyor. Acayip yiyor. Mesela günlük yetmiş kilograma kadar yem yiyebiliyor. Kaba e, kesit vesaire, bununla alakalı bir şeyim olmadı, analizim olmadı. Tam olarak kaç kilogram ondan, kaç kilogram ondan. Şimdi yanlış bir dakika Ne denir ona? E, rasyon. Böyle bir rasyon vermek istemem. Bilmem çünkü ben anlamam. E, ama çok yiyor. Yani simentale göre çok yiyor. Bir de meradan yararlanması, siment zaten çok sulu bir sütü var. Ve meradan yeşil otla yararlandığı zaman bu hayvan zaten bildiğin süt hazinesine dönüşüyor ve sürekli süt veriyor. Vermiş olduğu süt de hiçbir kalitesi yok bu süt. Bu süt bildiğiniz su. Bildiğin su. Başka hiçbir şey değil. Ya siz de lütfen, ben yanlış araştırmış olabilirim. Sonuçta ben bunu e, doğuştan bilmiyorum bunları. Bunları da araştırarak öğrendim. Eğer siz de mesela hayır Metin sen şurada yanlış biliyorsun. Yok şurada şöyle olması gerekiyor. Bu hayvan bu şekildedir. Ben baktım, ben biliyorum gibi yaklaşımlarda da yorumlarda bulunabilirsiniz. Yani ben çok e, işin ehli değilim. Sadece araştırmalarım sonucu böyle paylaşmak istiyorum. Çünkü çok insan bunu bu işte kararsız kalıyor. Mesela adam büyük bir işletme. Ben de bu süreçteyim şu an. Ama ben bir takım evrak süreçleri yaşıyorum. Ben bunu da sizinle paylaşacağım. Ama şu an onları çözmeye çalışıyorum. Umarım çözerim diye düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Ama yakında çözeceğime inanıyorum. Ondan sonra onunla alakalı da bir video yaparım, açıklarım sizlere. Holstein'in erkekleri kurbanlıkta Türkiye'de kullanılıyor. Melezlemede çok kullanılıyor. Holstein'e simental tohumlama yaptığınız zaman Holstein hele bir de erkek getirirse güzel bir et ırkı getiriyor ortaya. Holstein zaten yüksek, devasa bir hayvan. Simental'den yüksek. Holstein yüksekliği çok. Kemik yapısı vesaire Holstein daha simentale göre iri yarı bir hayvan. Boyut olarak simental daha kilolu oluyor, kısa. Şimdi baktığınız zaman buna bir Holstein'e simental tohumlaması yapıldığı zaman hele bir de o erkek olursa bunda da güzel et randımanı alınabiliyor beside. Ama dişi de ee, pek ne Holstein geliyor ne simental geliyor. Yani açık söyleyeyim ben size. Kimse de bundan memnun değil. Sakın Holstein'larınıza simental dişi attırmayın bence. Çünkü yani ne Holstein belki biraz az sütlü, yağlı. Yani normal Holstein'e göre biraz daha yağlı sütlü hayvan alırsınız. Ama daha fazlasını göremezsiniz. Yani çifte randıman onları alamazsınız. Yani hem kombine bir ırk olarak olur mu bilmiyorum. Şimdi ben onda yanlış bir yönlendirme yapmayayım sizlere. Holstein güzel bir ırk. Görüntü itibariyle de güzel, devasa bir ırk. Korkutucu, bazen korkutucu oluyor Holstein'lar. Yani yapmış olduğum araştırmalar aslında bu kadar. Şimdilik e, böyle sınırlı kalsın. Sizler de yorumlarda bana belirtin lütfen yani yapmış olduğum hataları vesaire. Böyle birlikte tartışalım. E, takipte kalın. E, birlikte öğrenelim. Birlikte araştıralım. Sanmayın ki ben sessiz kalıyorum, e, kayboluyorum. Kaybolduğum zaman bile araştırma yapıyorum. Siz de durmayın. Araştırın. Ya bu işe girip girmemeniz önemli değil. Araştırın. Sonuçta mühim olan şey sizin kendini geliştiriyor olmanız. Her konuda misal olarak söyleyeyim. Bir cevabınız olacak. Bir cevap verebiliyor olmanız. Önemli olan budur. Gerisi boş. Sağlıcakla kalın. Çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol like'lar bekliyorum sizden. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.